Cep telefonları elektromanyetik dalga e, yayma özelliğinde cihazlardır. Elektromanyetik dalgalarında sperm fonksiyonları üzerine özellikle D N A hasarları bakımından zararlı etkileri olduğu gösterilmiştir. Ancak bunun için cep telefonunun testislere on beş santimden daha yakın bulunması bu riski e, anlamlı derecede arttırmakta. O nedenle benim tavsiyem cep telefonlarının ön cep yerine arka cepte taşınması, e, hatta oturulduğu zaman masanın üzerine çıkarmayı alışkanlık haline getirilmesi. Bir de asıl önemli nokta ki son yıllarda bu ortaya çıktı. Gece uykudayken yatılan odada elektromanyetik dalga yayan aletlerin, cihazların bulundurulmaması. Bu cep telefonu olabilir ya da bilgisayarlar olabilir. Çünkü vücutta melatonin dediğimiz hormonun gece ve gündüz arasındaki düzey farklılıkları bu tür elektromanyetik dalgalara karşı sperm hücrelerinin hassasiyetini de değiştirmekte. Bu geceleri özellikle daha da artmakta. O yüzden benim önerim geceleri yatılan odada elektromanyetik dalga yayan cihazların kapalı dahi olsa dışarıya çıkartılmasıdır.